Çoluğuma çocuğuma helal lokma yedirebilmek için gecemi gündüzüme canımı dişime takarak çalışıyorum. Bugüne kadar emeğimizin hakkını alamadık. 900 liraya mahkum olduk.
Saadet iktidarında asgari ücretten vergi alınmayacak, asgari ücret net 1500 Türk lirası olacak. Saadet iktidarında taşeron işçi kalmayacak, herkes kadrolu olacak. Memura %50 zam yapılacak. Öğretmenlerin maaşları ve özlük hakları iyileştirilecektir. İşçi, memur, herkesin yüzü gülecek.
Geleceğimiz için oyum Milli İttifak'a, oyum Saadet'e.
Hemşerim, sen de gel, kendine gel, Saadet'e gel.